Bu bir yarım dalga doğrultucu devresi. Şurada girişte verilen, şuradaki fonksiyon jeneratörüyle verilen sinüsoidal dalgayı şuradaki diyot vasıtasıyla kırparak şu şekilde yarım dalga çıkmasını sağlıyor. Dalganın sadece pozitif polaritesini geçiriyor buradaki diyot ve yüke sadece pozitif polarite yansıyor. Gördüğünüz gibi negatif polarite diyot tarafından kırpıldığı için yükün üzerine yansımıyor. O yüzden de o da yarım dalga doğrultucu. Burada diyotun yönü akımı ne yönde ilettiğini gösteriyor. Diyot ters yönde olsaydı burada sadece negatif cycle'ları görecektik. Diyot bildiğiniz gibi yarı iletken bir eleman. Özellikle elektronikte işte BJT, FET, CMOS uygulamalarında sıklıkla kullanılıyor ve akımı tek yönde ileten bir eleman.